Edirne'de yaşayan 14 yaşındaki Emir Taha Samanoğlu, ağabeyinin arkadaşının kutu içinde getirdiği yavru ördeğe gözü gibi bakıyor. Reis adını verdiği yavru ördekle birlikte her gün gezmeye çıkan Samanoğlu, hayvan sevgisiyle tüm vatandaşlara örnek oluyor.
Reis ismi yürüyüşünden geliyor. Normalde kabadayılar bildiğin gibi böyle arka kollarını ata ata yürür. Yani yan yan yürür. O da yan yan geliyor. Peltek zaten.
Edirne'nin en işlek noktalarından birisi olan Saraçlar Caddesi'nde yavru ördek Reis'le birlikte dolaşan Samanoğlu'nu görenler gözlerine inanamıyor.
Çok tatlı. Çok tatlı maşallah. Ay, nasıl peşinden nasıl geliyor? Vallahi şaştım ha.
Abimin arkadaşı bakamadığını söyleyip abime kardeşim baksın demiş. Ondan dolayı da ben bakıyorum şu an. 2 gün oldu bende kalalı. Sabah, öğlen, akşam bakıyorum, gezdiriyorum. Çarşıda gezdiriyorum. Sabah bazen turistler görüyorum. Onlar diyor ki fotoğraf çekinebilir miyiz falan diyorlar. Ben de evet diyorum. Yani ısırma huyu yok. Sakin, eğitimli. Bizim banyonun kapısı açık oluyor. Geliyor, yatağıma tık tıklıyor. Hemen uyanıyor zaten oluyor. Ondan sonra yanımda yatıyor bazen. Bazen de kendi yatağımda yatıyor. Gözüm gibi bakıyorum ben ona. Yani bir insanın gözüne bir şey olursa onun da sanki canı acıyor. Hayvanları çok seviyorum.